Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Cenazeyi süratli taşıyın. Eğer o iyi bir kişi ise bu onun için bir hayırdır. Onu bir an evvel kabirdeki hayır ve sevabına kavuşturmuş olursunuz. Yok eğer iyi bir kişi değilse bu da bir şerdir. Onu çabucak omuzlarınızdan atmış olursunuz. İmam Müslim'in rivayetinde فَخَيْرٌ تُقَدِّمُونَهَا عَلَيْهِ, hayrı ona kavuşturmuş olursunuz ifadesi bulunmaktadır. Bu konudaki diğer bir rivayette Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Ölü tabuta konup da erkekler onu omuzlarına aldıkları zaman eğer o iyi bir kişi ise beni bir an önce yerime ulaştırınız der. Eğer iyi biri değilse eyvah beni bu tabutla nereye götürüyorsunuz diye feryat eder. Ölünün bu seslenişini insanlardan başka her yaratık işitir. Şayet insan bu sözleri işitecek olsaydı düşüp bayılırdı. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Cenazeyi kabre süratlice götürmek iyi olur. 2. Ölen kimseler ya iyidir ya da değildir. Her iki halde de bizim onlardan alacağımız ibretler vardır. Onların bize ulaştırmaya çalıştıkları son mesajlarını sevgili Peygamberimiz haber vermiştir. 3. Cenaze taşıma işi erkeklere yaraşır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize iyi müminlerden olup kabirde karşılaşacağımız hayırlara bir an önce ulaşabilmeyi nasip eylesin. Amin.